Hepinize merhaba, ben Serkan. Bu videoda sizlere askerdeki en rahat görevlerden ve nöbet tutulmayan görevlerden bahsedeceğim. Askerdeki tüm görevleri anlattığım videoma yukarıdaki karta tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa da aşağıda yorumlar kısmında belirtiniz. Sayımız az olduğu için hemen cevap veriyorum. Askerde nöbet tutulmayan görevler en iyileridir diyebiliriz. Ama istisnalar elbette var. Mesela hizmet birliği. Hizmet birliğini kısaca tanıtacak olursak elektrik, inşaat, yemekhane, bulaşık, bu tarz hizmet hakkındaki tüm işleri yapan birlik. Gece nöbet tutmazlar ama gündüz haftada bir kere üç saat nöbet tutabilirler. Bu da zaten devede kulak. Nöbet tutmamaya gerçekten hak ediyorlar. Fiziken o kadar çok yorulabiliyorlar ki gerçekten hak veriyorum yani onlara. Örnek verecek olursak iki yüz çuval un taşıyabiliyorlar. Bizim orada baraj yaptılar komutanları üstün diye. O yüzden işleri gerçekten yorucu. Karargah birliğine gelelim. En rahat görevin M E P S olduğunu söylemiştik bir önceki videoda. M E P S'ci olabilmek için bilgisayardan anlamanız gerekiyor. Az da olsa Word ve Excel bilginiz olması gerekiyor. Gündüz M E P S çalışanları gece iki saat nöbet tutabiliyor. Ama gece M E P S çalışanları nöbet tutmuyorlar. Gelelim gece silahçısına. Zaten gece çalıştığı için nöbet tutmazlar. Her iki saatte bir nöbetçileri teçhizatlandırıp nöbete getirip götürür. İşleri rahattır. Gece silahçısı olmak için özel bir yeteneğe ihtiyacınız yok. Sizden bir önceki gece silahçısına gidip beni gece silahçısı yapar mısın derseniz o belki sizi yapabilir. Gece nizamiye görevlisi. Gece birliğe girip çıkan araçların kaydını tutar. Gece zaten ne kadar araç girebilir ki? En fazla iki üç tane. Tabi yerinden yerine değişir. İşleri çok rahattır. Uyurlar genelde zaten. Gece nizamiye görevlisi olabilmeniz için de tamamen şans ve sizin yeteneklerinize kalmış. Yani speech dediğimiz konuşma yeteneklerinize kalmış. Bir önceki gece nizamiye görevlisiyle konuşursanız o da gidip komutana söyler böyle böyle birisi var, onu yapalım diye. Bu şekilde de göreve seçilebilirsiniz. Bu arada gece nizamiye görevlisi de nöbet tutmaz. Çavuş gündüz çalışır. Genelde içtima toplar. Mıntıka görevlendirmesi yapar. Oradaki askerleri yani erleri görevlendirir. Nöbet tutmazlar ve keyifleri keyiftir. Çavuşları da genelde askerliğini uzatan erlerden seçiyorlar. Lojman bekçileri Gündüz lojman bekçileri de rahat aslında ama bir tek sıkıntısı nöbet tutarlar. Gündüz lojmanda komutanlar olmadığı için o yönden rahatlar. Gece lojmansa nöbet tutmaz. Çünkü gece on iki saat boyunca lojman bekçiliği yapar. Bu nöbet yerine sayılır. Onların da işleri de rahattır. Lojman bekçisi olmanız için ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Komutanlar sizi sevip sayarsa onlar kendileri seçer. Bu da şansınıza kalmış bir şey biraz daha. Lojman bekçilerinin pek yaptığı bir şey yok. Genelde sucu gelirse ya da kurye gelirse onlara eskortluk yapar. Bizim ustalıkta çok vizyonlu bir astsubay vardı. Halk oyunları hocası bir arkadaşımız vardı. Onu aldı. Lojman bekçisi yaptı ve lojmana bir salon kurdu. Dans salonu. Ve lojmandaki ailelerin çocuklarına dans öğretti. Düşünün, dağın başındayız. Hudut'tayız ya, Hudut. İnanabiliyor musunuz? Hudut'ta böyle bir şey yapılıyor. Ve yetmedi, Yeni Celp geldi. Yeni Celp'te de boksör vardı, fitnessçi vardı, judocu vardı. Onlara da spor salonu açıldı. Onlar da eğitimler verdiler. Oradaki komutanları olsun, çocukları olsun. Dans eğitmeni de işte askerliğinin bitmesine yakın kaymakamın da izleyeceği bir şekilde gösteriler düzenledi çocuklarla birlikte. Gerçekten inanılmaz bir şey. Haberci olursanız da nöbet tutmayabilirsiniz ama adam eksikliği varsa illaki tutturabilirler. Habercilikte komutanınız iyiyse rahatsınızdır, iyi değilse değilsinizdir. Komutan çok önemli bir faktör habercilik görevinde. Gece kamera. on iki saat boyunca kameraları izlersiniz gece boyunca. Komutan vardır yanınızda her zaman. Rahat olamayabilirsiniz. Ama oturduğunuz yerde sürekli kamera izlersiniz ve nöbet tutmazsınız. Kameracıları da güvenlik görevlilerinden seçiyorlar genelde. Transit şoförü, connect şoförü ve kantinci gece on ikiden sonra nöbet tutmazlar. Yaptıkları işten dolayı. Ama gece on ikiden önce nöbet tutarlar iki saat. Şoförlük iyidir, güzeldir ama bazen gece bire ikiye kadar görevleri uzayabiliyor. Bunu da göz önünde bulundurun. Benim gözden kaçırdığım rahat görevler ve nöbet tutmayan görevler varsa aşağıda yorumlarda belirtin. Hepimiz aydınlanalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.